Başkanım, ilçe kongrelerimiz başladı, temayül yoklamalarımız başladı. Ee, gençlik kolları olarak sizden de küçük bir değerlendirme almak istiyorum.
Biz Fethiye'de Gençlik Kolları olarak önümüzdeki zaman diliminde tabii ki gençlerimizin ve öncelikle Fethiye'mizin daha hayat standartlarını huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi amacıyla genel parti, genel merkezimiz her, her zaman düzenlediği gibi kongrelerimiz şenlik ve huzurlu şekilde devam ediyor. Tabii ki genel merkezimizin adayı çok önemli. Biz burada karar verici gibi duruyoruz ama gerçek karar verici genel merkezimiz. Genel merkezimizin göstermiş olduğu aday ve ilçe başkanı olan büyüğümüzün arkasında olacağız her zaman olduğu gibi. Önümüzdeki zaman dilimlerinde Fethiye'mizin yararlı projeleri destekleyici olmak için her zaman çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Yani vesilemiz hayırlısı olsun. Vesilemiz memleketimiz olsun. İnşallah önümüzdeki zaman diliminde kongremiz hayırlara vesile olur. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım, bize vakit ayırdığınız için.